Şimdi aşının da gelmesiyle ve aktif olarak uygulanmaya başlamasıyla birlikte elimizde bir kozumuz daha oldu tabiri caizse, aşı. Aşıyı yaygınlaştırdıkça, toplumda uygulamayı arttırdıkça bu önlemlerin daha da faydasını göreceğiz. Dolayısıyla şu şu demek değil aslında, aşılanmış kişilerin maskelerini çıkararak, mesafeye uymayarak dışarıda gezmesi demek değil. Hiç unutmamamız gereken bir şey var. Antikor yanıtı her ne kadar aşı uygulaması sonrası oluşsa dahi virüsü almanızı engellemez. Virüsü almayı engelleyecek olan tek şey aslında maske, mesafe, el hijyeni üçlemesini hiç ihmal etmememiz. Aşının Türkiye'de genel popülasyonda yaygınlaşmasıyla birlikte kış aylarında havanın da soğumasıyla birlikte bizim için ekstra önem arz ettiğini biliyoruz. Yavaş yavaş ve yaygınlaşma anlamında baktığımızda hastalığın hızının kırıldığını gördük. Ee, daha ağır hasta grubun daha az geldiğini gördük. Hastane yatış oranı düştüğünü, yoğun bakıma yatış oranının stabil kaldığını gördük. Dolayısıyla bu stabilizasyon devam etmesi ve iyiye gitmesi, hasta sayısının iyice düşmesi için de aşının yaygınlaşması, ama aşı yaygınlaşırken de beraberinde de mutlaka maske, mesafe, el hijyeni, kapalı kalabalık alanda e, kalmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. E, mevcut rakamlar bizi çok aldatmasın. Çünkü sonuç olarak daha önceki dönemde de önlem kalktığı anda, önlemler ilk kalktığı anda tekrar vakaların pik yaptığını, arttığını gördük, yaşadık. Dolayısıyla rakamlara kanmadan maske, mesafe, el hijyenini hiç ihmal etmeden uygun gruplarda sıramızı bekleyerek aşımızı olmamız gerekiyor.